İASOS Antik Kenti'ndeyiz. Ülkemiz o kadar güzel ki doğal güzelliklerimizi, tarihimizi, muhteşem kültürümüzü gezmekle bitiremiyoruz. Ülkemizin tüm güzelliklerini sizler için keşfediyoruz ve gözümüz gördüğü, dilimiz döndüğü kadar sizlere yansıtmaya çalışıyoruz, sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. İASOS Antik Kenti'nin girişinden başlıyoruz. Şimdi serüven başlıyor. Takipte kalın. Hemen arkamda gördüğünüz İASOS Antik Kenti'nin denizden girişi. Burada iki tane tam bu körfezin bir sağında bir solunda, körfez de demeyeyim, küçük bir koy var burada. Koyun bir sağında bu tarafta gördüğünüz bir burç var. Bir de karşı tarafta ve araya zincirlerle burası kapatılmış. Buraya şehre saldıran korsanlardan korunma amaçlı yapılmış güzel bir yer. Şimdi sizler için biraz zor olacak ama çünkü güzergahta istiridye kabukları var, keskin taşlar var, yosunlar var ve deniz kestaneleri var sanıyorum. Yine de dikkatli bir şekilde çıkıp oradan güzel o burçtaki manzarayı görmek istiyorum ve İASOS kentinin bu gizemli girişini orada sizlere göstermek istiyorum. Şimdi buyurun hep beraber gidelim arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Vay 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 vay. Evet. Kültür şurada ne yazıyor? Evet. Kültür Bakanlığı İtalyan Arkeoloji Heyeti Restorasyon yıl 1996. İnanılmaz güzel bir şey yapmışlar. Şöyle ben önce tepeye çıkıp manzarayı gördükten sonra daha sonra mihmandarım Deniz Hanım'la buranın üzerine sohbet edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş kalenin burçlarına doğru gidiyorum. Vallahi oldukça tabii riskli ama nasıl edersek bakalım bir şekilde tırmanacağız yani. İşte bu. İşte İASOS Antik Kenti'nin tam koyun girişinde sol tarafta bulunan burcun diğeri sular altında kalıp yok olmuş tabi. Burası zincirlenip denizden gelen korsanlara karşı yapılmış bir savunma yeri.
Denizdeki o gizemli kapıdan ve burçlardan sonra işte Kültür Bakanlığımızın şu anda burayı restore edip turizme kazandırdığı İASOS Antik Kent'e giriş yapacağız buradan. Ve kentteki o tarihi dokuyu, kalan o dokuyu sizlere aktarmaya çalışacağız. İşte İASOS Antik Kenti ve bizler de oraya doğru gidiyoruz. Haydi. Deniz Hanım, buraya çok turist de geliyor mu? Yani ziyaretçi şeyi nasıl, potansiyeli nasıl? Siz hep burada.
Yazları ve kışın dahi hafta sonları gelen ekipler olabiliyor. Hatta bak şimdi bir ekip geldi. Bir grup arabalarını park ediyorlar.
İçeriye girenler de vardı.
Ziyaretçiler tabii ki.
Evet, burada güzel bir kemer var. Buradan içeriye doğru gireceğiz. Evet, buyurun, önden buyurun. Evet, orada gezenler de var.
İASOS Antik Şehri'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Şuradan başlayalım.
Tabii şehrin meclis binası.
Evet. Burası tiyatro mu meclis mi?
Meclis.
Meclis tiyatrosu var mı? Yoksa.
Tiyatro yok. Meclis binası var.
Evet, şimdi biz meclis binasında güzel drone görüntüleri çekelim. Bu güzellikleri drone görüntüsüyle sizlere aktaralım.
Muhteşem bir yerdeyiz. Burası tabii burası liman kenti olduğu için, denizle sıfır olduğu için burası balıkçılıkla uğraşan bir kent olduğundan burası da denizde yakalanan balıkların satıldığı, pazarlandığı balık pazarı. Böyle bölme bölme. Tabii şu an bir müze haline dönüştürülmüş. İASOS kentinden çıkan, oradaki bulunan tarihi eserlerin, heykellerin ve işte lahitlerin, oradaki eserlerin sergilendiği bir müze haline dönüştürülmüş. Aslında burası balık pazarı. Çok farklı bir mimarisi var. Böyle 1, 2, 3 tane kubbesi var. Yani şimdi buradan başlayıp girişten hep beraber gezeceğiz. Şöyle bir başlayalım şu girişten sizler için. Çok güzel bölmeler var. Ya şimdiki şu teknolojinin kıymetini bilelim yani. Görüyorum mektuba bak yani. Bizim zamanımızda zarfa koyulan mektuplar vardı. Biz boy boy yazardık, gönderirdik. Tabii şimdi onun yerine MSN'ler aldı. Sonra işte Hotmail'di, bilmem neydi derken WhatsApp aldı. Yok Instagram'dı. Şimdi düşün yani o dönemde kocasına mektup göndermiş. Tabii bunu açıp herkes de okuyamaz tabii. Adam imparatorun karısı olduğu için. Mektuba bak, 100 kiloluk bir mektup. Bunu özel şeyle, adam gemiyle
Ulakla gönderiyor.
<laughs> bunu getirmesi bir sorun da adam, ama düşün bunu adam ya özel bir şey.
Yani.
Daha yani İnanılmaz bir şey ya. Böyle genç Helenistik dönemde karısının kocasına gönderdiği krala bir mektup.
Ya felaket.
Tabii ben de ilk defa böyle bir mektup gördüm ama gerçekten özel bir eser. Bu mektupla sizlerle paylaşıyoruz ve devam ediyoruz. Bakalım daha ne sürprizler var. Geldiniz tabii o zaman böyle sunaklar var. Tanrı'ya bir şeyler adıyorsunuz işte. Böyle özel yapılmış bir yer var. Böyle işte ne varsa <laughs> bir tane tavuk mu getiriyorsun, tavuğu şuraya koyuyorsun ayaklarını bağlayıp. Sen gidiyorsun tabii onu buradakiler alıp akşama pişirip yiyorlar. Ama konsept çok güzel. Yani böyle birbirine bağlantılı şeylerle koç başları ve boğa başları. Devam ediyoruz böyle yine çok güzel.
Herakles.
Ha, Herkül değil mi bu da? Şöyle bakınca tanıdım herhalde.
Herakles'in evet kabartmalı sütun.
Bu zaten evet, bu Herkül'ü biliyorsunuz Yunan mitolojisinde güç tanrısı böyle ana hüren şurada büllü şey olan bir figür. Evet, böyle kaba sakallı kaslı baklava dilimi ve işte şuraya bir yaprak da koyabilirsiniz böyle bu da. Ama şu taşın yapısına baksana hocam, taş çok özel bir taş yani böyle. Ya bu taşı böyle işlemek gerçekten çok
Çok zor.
Ben bugün bana eşlik eden değerli yol arkadaşım, kıymetli dostum Deniz Hanım'a sonsuz teşekkür ediyorum. Onun sayesinde buraları gördük, keşfettik ve sizlere de gösterme fırsatımız oldu. Ben sözü size bırakıyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkürler. Tekrar geldiğiniz için buraya çok teşekkür ederim. Herkese selamlar. Muğla Milas'a bağlı Kıyıkışlacık köyü. Eğer bu güzellikleri görmek istiyorsanız yılın her gününde gelebilirsiniz. Sizleri bekliyoruz.
Evet, ben de tekrar tekrar teşekkür ediyorum sevgili arkadaşıma. Burada serüvenimizi noktalıyoruz. Haftaya yeni bir serüvende görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.